Pisa'dan herkese selamlar. Vespa Müzesi'ni ve fabrika bölümünü izleyeceksiniz biraz sonra. Öncesinde ama yola çıkalı 2 ay ve 5000 kilometre oldu. Bu 5000 kilometreyi normalde ben büyük motosikletlerimle belki bir haftada yapıyordum. Fakat 125 cc bir motorla, yani günde maksimum 200 kilometre gidebileceğim bir motorla 5000 kilometre gerçekten çok güzel ve çok yorucu. Videonun ilerisinde bir soru cevap yaptım kendi kendime. Umarım sorularınızı cevaplayabilmişimdir. Şimdi ama ne yapıyoruz? Önceki günün sabahına dönüyoruz ve Vespa'yı geziyoruz. Sonra tekrar buluşacağız. Ve Vespa fabrikadayım. Çok heyecanlı. Kocaman bir yer. Bıdıkla, bal böceğiyle Vespa müzedeyiz. Ve bir sticker yapıştıracağız. Burası Vespa Müzesi. O zaman yapıştıralım mı? Sticker'ı yapıştırdım. Bundan sonra Vespa düşünsün.
I believe yes.
Ah, çok iyi. <laughs>
Grande.
Yeah.
Yes.
Maybe you can write.
Of course I can, you know.
<laughs>
Perfetto, perfetto.
Vespa müzedeyiz.
Ah, the key. Oh.
Do you know write?
Yes, I know.
<laughs>
Why is not switching off? What's up?
Aa, Fabio.
Well, come on.
Ya Fabio.
Because you know what's happened.
Like, yeah. Ayaklı.
What's up? Ah, here?
Yeah.
Oh, come on.
<laughs> Yeah.
Bye bye, go to Turkey now.
Bye. <laughs> Gitti.
Go, Merve, go!
<laughs>
Go, go, Merve!
Çok iyi. Şu an Vespa müzedeyiz.
La luna.
Motoru içeriye aldık çünkü Fabio ile tanışıyoruz burada ve inanılmaz ilgililer, şu an çok heyecanlı.
Contemporary art, a lot of times related to Vespa. This is a famous, the Mods Vespa for Quadrophenia.
Wow.
It was a very important movie where Vespa was the main Justin Bieber Vespa.
Yeah, I see in Greece.
Yes, in you see in Greece, yes.
Yeah.
Or the play records where the Vespa in the, you know,
Vay. Ah, çok iyi.
music and Vespa. So everything was with Vespa in the was where everything was born.
Ha.
It was in Genova because Piaggio is the name of a family.
Yeah.
So Genovese family. So the story of what they were starting to do, it was they were doing like industrial manufacture for train, for ship, and everything.
Yeah.
So this is basically the story of all the premises. The production premises are in Liguria, and then by that,
Çok iyi.
so and this is was the guy. This was Corradino D'Ascanio, was the inventor of Piaggio. This is was the one that created Vespa, this guy.
Yeah. Aha.
He was an aeronautic engineer and he created Vespa starting from the aeronautic concept of the landing.
Evet, bu ilk Vespa. 1946.
We are still doing a model that's called Sei Giorni. Then we moved to make, this was one of the most successful, the Vespa GS 150. It's considered the most successful Vespa ever. Yeah. And this is are really beautiful.
Yeah.
This was a model with a sidecar. You know, during the 60s, we changed a lot of new Vespa. This was one of the most successful also, the Vespa Rally.
Haha.
And one of the unique things, the 50 cc.
Evet, Vespa'da birçok model var. Bu 50 cc'lerden bir tanesi. Ve tarihe yolculuk devam ediyor.
Also, this is are from the 70s, or the Vespa seems to be a little bit more modern.
1980 modellerin Vespa'ları bunlar da.
To arrive, for example, this was the last Vespa with a two-stroke, and then we created a new generation of Vespa that is like you see, was before.
Yeah. Huh. Yeah. Oh, it's very nice color.
And this is our people like you, going around the world with Vespa.
Ah.
Look, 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 these people.
Wow.
These guys are probably doing They did, I don't know, the lower over the world here.
World Tour ya.
Yeah, World Tour, of course. There are something that they are going around, all the people that was going around the world.
Vay. Burada bir sürü dünya turu yapmış Vespa var ve inanılmaz iyi duruyorlar.
So this is was designed by Salvador Dali, that is just paint this Vespa with a,
Vay. Salvador Dali tarafından yapılmış bir Vespa görüyoruz.
you see, this was a guy that was rode at 52,000 kilometers
Vay. 52.000 kilometre.
for Melbourne from, this is was what this is one that with 109 kilometers.
Oo. Ya. Vay. Vay.
<laughs>
<laughs> Çok iyi. Ve Vespa'nın minik bir arabasını görüyoruz. 400 cc ve dur. Küçücük. Vespa 400 1957 modelinden. Bu da 57 modelinden.
Successful motor, small, seems like the bicycle, but this is the story of Italy. It's a 50 cc, and it was a one very successful like Vespa.
This is
We have also the sportive part of Vespa, where we're doing some racing, where kids, Vespa Corsa.
yeah.
So we were doing very fast Vespa, you see.
Wow. Wow, racing. Super Sport Vespa.
Yeah. Yeah.
Vespa Lego.
Yeah, you can also for military purpose. It's not nice to see, but because it was for yeah, the French Army.
Savaş döneminde kullanılan bir Vespa bu da.
Ecco
1956 yılında.
Ma io poi Vespa poi mi sono fermato qua con le Vespa più sportive. Ma non so, io ti piace no, boh, possiamo anche fare da
Şimdi tekrar müzeyi geziyoruz birkaç. Yeah.
2070. And in the movie you can find, in YouTube, sorry, you can find the Vespa that is was in the sky, so it was like a helicopter or more in the sea.
Dixie Mart 2007 yılında.
But this one, what is we call monocoque, is the entire part of Vespa, because the Vespa scooters is the only one made by iron inside.
Yeah.
At the beginning, they made by hand.
Bir karnavalda kullanılmış bir Vespa. Pinokyo'nun Vespa'sı.
You know, Pinocchio came from Collodi. Collodi is a city 1 hour from here.
Ha, one hour.
See, very, very near.
Pinokyo'nun şehri buraya bir saat uzaklıktaymış ve muhtemelen gidebilirim yani. What is name? Colon?
Collodi, double L.
Collodi. Ha, double L. Okay.
Burada da değişik tasarımların olduğu Vespa'ları görüyoruz. Kaplan yaptırmış. Ve muhtemelen sulu boya falan.
So here we have Vespa.
Yeah.
Those Vespa were customized by some artists who made, he painted this tiger because he hoped that everyone in the world could fight, won a competition to be a designer of Lady Gaga poster or Lady Gaga.
Yeah.
These images and also here, opposite side.
Lady Gaga'nın tasarımlarını yapan bir şey. Devam ediyoruz. Abla bıktı benden bence.
This one is the name of this Vespa is organic trash art.
Yeah.
It's very trash from my point of view because
Vespa fish. Jean, yeah.
cow. <laughs> Here you can see the part of the meat that usually we eat, if you eat meat, of course.
Yeah. <laughs>
Roast beef,
Ya çok iyi. <laughs> Ya Plato.
Fiorentina, it's a big stick. Spalla, it's shoulder, and so on.
Yeah. Yeah.
And here you can see the bell and the milk here. The opposite side you can
Ve Vespa'nın memeleri var. Çok iyi.
now Vespa limousine.
Ya?
Many years ago, <clears throat> in a small village nearby Pontedera, you will see that it's not plastic at all.
Bu da en uzun Vespa.
This one was made in Spain.
Çok güzel. Bak Türkiye'de şunları yapmıyoruz. Yani.
Superhero.
Ya.
Because years ago we made exposition, temporary exposition.
Bugün İngilizce bilmediğim için kendimden utanıyorum. Çünkü abla yaklaşık 1,5 saattir falan anlatıyor. Anlıyorum, anlamıyor değilim. Wasp İtalya'da, İtalyanca'da aslında arı demek ve Vespa'da aslında bir arıdan yola çıkılarak üretilmiş bir isim. Burada televizyondan ve bilgisayardan önce buraya bir coin atıyorsunuz ve sonrasında buradaki müziklerden seçip dinliyorsunuz. Bütün barlarda ve şeylerde, restoranlarda eskiden bu vardı. Bayıldım. Yaşım yetmiyor tabii. Ve buradan dur bir tane daha seçebilir miyim şöyle? Çok iyi.
I'm former partner.
Wow. Pink Floyd'un birinin.
From 1979 from Pink Floyd.
Yeah.
And this one is was signed by Andy Warhol, the artist.
Hı hı.
As well, this one was signed by Rolling Stones.
Hmm.
App is a street food or whatever is you can sell, you can use app. Or this is a bookstore, but this is a coffee. We have app made or any kind of or food, sushi, app, pizza, whatever.
Ya çok iyi. Vay.
Everything that you can.
Bu da böyle ticari araçlar gibi Ape modelleri. Bak bu şey. Of, şöyle bir şeyle bak gezilir dünya.
This is the Ape, yeah. I have one of these.
Ya.
Yeah, actually I have two, but this is a modern one. Now we finish the production today. This is so beautiful for, to go for touristic place, yeah.
Ya. Şey taktuk muydu bunların adı neydi? Ya.
And this one was customized by Roberto Caputo
Ya. Roberto Caputo tarafından 2019 yılında yapılmış.
from Sicily.
Sicily.
And nowadays he's working for Dolce Gabbana.
Dolce Gabbana için yapılmış. Allah'ım umarım doğru çeviriyorumdur ya.
The name is Pentaro because it has five wheels, and this one was used till 2002 by firemen
Ya. Ha. 1963 yılında itfaiye aracıymış bu. Etkileyici.
with four wheels, and they're still producing vehicles like that, but it's smaller. And also produce another, this one, the name is Grillo.
Grillo.
Grillo means cricket.
Cricket. Ha. <laughs> Yeah.
The icon of cricket.
Yeah.
And this stands for ciao.
Ha şey, Türk.
Ciao means hello.
Ha, çok iyi.
<laughs> And this is Ciao Porter.
Yeah.
This kind of car were very famous.
14 yaşında kask ve ehliyet bile olmadan kullanabileceğim Piaggio araçları. Yani herkes aslında İtalya'daki herkes bunlarla büyümüş. O yüzden çok çok ünlülermiş.
Used to cannot vote, cannot work, and cannot wear long trousers, but just skirts, long skirts.
Ya.
And in fact, after the Second World War, Kilimanjaro, because in 3 days, a guy in the 1971.
Fabio bir şeyler yapıyor ama ben ne yaptığını anlamadım. Yani çantaları falan koyuyoruz.
Neden çıktım? Çünkü elimde bu motosikletim vardı. Yani başka bir masraf yapacak bir param yoktu. Ve çalıştığım firmalardan aldığım parayı tamamen seyahate ayırdım. Avantajları neler 125 cc ile yola çıkmanın? Motosiklet gerçekten çok az yakıyor. Yani 2-2,5 litre civarında yakıyor ve bu benim için bulunmayacak bir nimet. Ortalama yakıt çünkü 2.1 eurolarda ve ben hep 10 euroluk alıyorum. İnanılmaz bir şey. İkincisi bir sıkıntı olduğunda çok çabuk çözülebiliyor. Yani elektronik olmadığı için motorda mekanik bir sorunla karşılaştığında direkt çözüme ulaşabiliyorsun. Yine 125 cc ve küçük bir motosiklet olduğu için bakım masrafları çok çok ucuz. Şimdi 10.000 bakımına gireceğiz önümüzdeki hafta. Ya merak ediyorum ne kadar tutacak ama çok az tutacağına eminim. Yani bir sorunla karşılaştığında Vespa'dan ya da scooter'dan anlayacak usta bulman inanılmaz kolay. X bir markayla çıksaydım ve bence Vespa'da yaşadığım sorunu yaşasaydım belki de benim seyahatim yarıda kesilecekti. O yüzden Vespa gerçekten çok doğru. Yani 120 cc olması ayrı bir doğru. Vespa olması %100 doğru bir tercih oldu. Arkadaşlar ikinci aydayım ve gerçekten vücudum artık çökmeye başladı. Çünkü ortalama 50 euroluk bütçeyi aşmamak için sağlıklı beslenemiyorum. Mesela bugün salata yedim ama öğlen bir şey yememiştim. Sabah peynir almıştım ve galeta almıştım. Onu yedim. Yani vücut yoruluyor. Mesela 5 gündür üst üste sürekli burnum kanıyor ve böyle ha, ıslaklık var, ha tamam kanadı artık deyip alışmaya başladım. Yoruluyorum yani böyle kamp alanlarında 1-2 gün rest yapmak benim için çok değerli oluyor. Bu fabrikada özellikle Fabio ve Türkiye'nin iletişime geçmesi beni inanılmaz güzel karşıladılar. Yani sanki böyle aileden gibi hissettim kendimi ve hiç yabancılık hissetmedim ki önceki gece o kadar heyecanlandım ki işte 3-4 saatlik uykuyla gittim oraya. Benim için benimle o kadar, çünkü Vespa ile gezen çok fazla insan var ve ben bir kullanıcıyım yani benimle bu kadar ilgilenmeleri ve beni bu kadar özel hissettirmeleri çok çok değerli. Vespa fabrikayı da gezdim. Fakat oraya daha önce yabancı biri girmemiş fabrika dışında ve yani çekim yapamadım ama her yeri gördüm. O kadar etkileyiciydi ki böyle sıra sıra şaseler gidiyor. İşte grenajların boyanmasını görüyorsunuz. Gerçekten benim için çok etkileyiciydi. Müzede dünya turu yapmış insanların motorlarını sergiliyorlar. Yani bunu başka hiçbir markada göremezsiniz. Kullanıcıya o kadar değer veren bir marka ki yani sadece ben üreteyim satayım kafasında değiller. Yani kullanıcıya değer vermek çok çok önemli bir şey. Yani Vespa ile yola çıktığım için bir kere daha kendime teşekkür ettim. Çünkü başka markalar da vardı. Yani iyi ki istememişim onları.
Yani günlük ortalama 50 euro bütçenin aslında ortalamada bir tık üstündeyim. Benim tahminimce 60-65 bandında. Fakat yani bazı günler işte 20 euro harcıyorum. Ama otelde kalıyorum. Otele 50-60 euro veriyorum. O günlük benim şeyimi bozuyor. Mesela Ferrari gerçekten bozdu. Çünkü dakikası 200 TL'ydi Ferrari'yi kullanmanın. 10 dakika kullandım, hesaplayın yani. Ama bir daha yapamayacağım bir deneyim olduğu için çok şey yapmadım. O da benim aslında bir 3-4 günüme mal oldu. 3-4 gün daha erken dönmek zorunda kalacağım. Şöyle param gittikçe azalıyor. Yani artık Türkiye yoluna dönmem lazım. Bu seyahate çıkmadan önce rotam aslında şeydi. İşte İtalya'yı gezerim, Vespa fabrikaya uğrarım. Fabrikadan sonra motoru Trieste ile Roro ile birlikte geri gönderirim. Ben de uçakla dönerimdi. Fakat yolda olmak çok keyifli. Yani şu an şurada hiçbir şey yapmadan saatlerdir oturuyorum ve inanılmaz keyif alıyorum. O yüzden seyahati bir tık daha uzatıp Balkanlar üzerinden dönmek istiyorum. Tabii ki şartlar el verirse. Buradan işte bir Kuzey İtalya'ya çıkıp Milano tarafına, Milano tarafından Slovenya, Hırvatistan, Bosna Hersek, Arnavutluk falan filan aşağı inebilirim. Hem orada vize sıkıntım da olmadığı için daha rahat seyahat ederim. Bir de daha ucuz olduğu için günlük ortalamayı düşürürüz diye düşünüyorum. O kadar sıcak ve artık o kadar yoruldum ki yani birazcık sanırım dinlenmeye ihtiyacım var. 2-3 gün kendimi resetlemem lazım. Pizzadayız ve devam. Ve pizzadayım. Burası gerçekten çok güzel duruyor. Çok güzel duruyor. Burada böyle şekilden şekile giren bir sürü insan görebiliriz. Yani bence kuleden <laughs> ziyade onları izlemek çok daha eğlenceli olur. Bak çok komikler abi. Abi kuleyi muleyi ben buradaki insanlara para veririm izlemek için. Hele. Güzel. Pizzayı da gördüğümüze göre bir sonraki durak neresi hiçbir fikrim yok ama bir kahveye ihtiyacım olduğunu biliyorum. En uzun videolardan biri oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hala aynı kamp alanındayım. Pisa taraflarındayım. Dinleniyorum. Bundan sonra kuzeye doğru çıkacağım. Beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Teşekkürler.